Büyük takım tecrübesi yok, yapamaz dediler. Rakiplerinin kadrosu daha iyi, bu işi götüremez dediler.
Canları sağ olsun. Sonuçta Allah biliyor. İnsanlar için değil, Allah için yaşıyorum.
Şimdi burada kaç kere öleceğiz? Sapata güvenmiyormuş ha.
Yavşak ki o.
İbocan olabilir.
Silah dürbün taktık. Dürbünü açamıyoruz ya.
Testo Taylan aç kapıyı hadi uğraştım.
İndonezya ne nerede
Tamam.
Lan da bunun ne şarkı acaba?
Daha yanıma gel.
Bu şarkı nereden aklına geldi?
Birazdan Duran Gay oynayacağız, tamam mı? Sakın durma.
Ne oynayacağız?
Duran Gay.
Duran Gay.
Tamam ama pompalıyı değişim ya.
Whoever moves move first is gay. Hareket etmeyin.
Aha.
Ben hareket etmedim.
Bu silah bomba mı atıyor ne abi?
Yok mu ya? Aa, ben kitle açtım.
Biri bana bir şey mi bastı? Eyvallah.
Tank geldi, tank. Saklan saklan saklan.
Nerede tank?
Arkada var, arkada tank var.
Çocuğunu <laughs> patlattım da ölmedi oğlum yine.
Dur ben patlatacağım.
Onu tekli değil.
Daha öldü öldü sanki.
Adamı sikti zaten.
Keşke keşke.
Yaklaşmayın lan. Yaklaşma, öldürürüm ya.
Head atıyorsun kafana.
Mili atak. Mili atak çok yavaş kardeşim.
Hadi beyler, beraber, Ayrılmak yok, ayrılmak yok.
Mili milyen. Mili milyen.
Çağrıcı var, çağrıcı.
Ayrılsak yarayız dedik, biri gitti amına koyayım.
Nereye gittin nereye?
Nereye gittin oğlum? Enayi, köprüde savunsanıza. Tek yoldan geliyorlar.
Çok çocuğunu vur, çok çocuğunu. Arkanıza
Ben gidiyorum. Çağrıcıyı vurmaya gidiyorum. Ölürsem kendinize iyi bakın.
Aman kendini asmış yüz kiloluk bir zenci.
Amına koyarım seni ha karı.
Şalteri indirmeye gidiyorum.
Aa, silah silah silah. Ya.
Ay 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 ay.
Ben indirdim.
Lan.
Patlattım.
Oh shit bro.
<laughs>
Burada taramalı var. İsteyen gelsin alsın.
Kapı açıldı, kapı açıldı.
Nerede?
Silah alın.
Tamam güzel.
Aç kapıyı.
Yine herkesin canı yüksek.
Oğlum
İki tane de can kitimiz var. Oo.
hatırladın mı lan beni?
Hatırladın mı lan beni?
Son nokta çok zor.
Remziye mi?
Bomba atar var içeride de patlayacak.
Abi abi geldiler geldiler.
Amınıza koyarım lan.
Arkadan tank geliyor lan. Tank.
Lan lan patlayacağım.
Keserim ben. Nerede o?
Tank geliyor tank.
Ha! Ne?
Tek atayım.
<laughs> Al şunu al.
Nerede o?
Al al. Lan bek oldu.
Öldü.
Eyvallah.
Geliyorlar lan.
Tamam geri kaç.
Al. Alada var.
Daha başlatmadık bir de değil mi?
Mermi bitti. Başlatma, mermi alacağım, başlatma.
Lan
Oğlum taretleri maretleri kuralım durun.
Üç tane mermi ya.
Ya primary silah yok mu ya güzel? Taramalı.
Gel lan dışarı.
Burada var.
Beyler dışarı taretleri kuruyorum.
Şey var. Klasik Battle Rifle var.
Mermi yok mu oğlum?
Ha, nerede bu?
Başlattınız mı lan?
Hah.
Helikopter geldi.
Ama tarama.
Sen bu işin farkına varmadın mı lan da? Savaştayız ulan, savaşta!
Bak şuraya, şuraya gel. İki taret bizi koruyacak zaten.
Göt göte arkadaşlar.
Benim olduğum yere gel. Şu iki taret arkayı koruyacak.
Göt göte arkadaşlar. Göt göte.
Karşıdan gelenleri de biz indiririz.
Bismillah bismillah bismillah.
Arkadan geliyor mu?
Arkada gelecek.
Ha.
Bir yere gel.
Geliyor, her yerden gelecek de.
Gelecek.
Belki silah falan vardı. Geliyor, yukarıyı gördünüz mü?
Gördük. Sağdan da geliyor.
Nereye ya?
Allah!
Bunlar çıkamayacak.
<laughs>
Şuraya toplansınlar, ben bomba atacağım onlara.
Beyler merminiz biterse şey yapın. Ben oraya atıyorum, sıkıntı yok. Oğlum gelmiş ya buraya.
Toplansınlar, bende de bomba var. Bomba atarken söyleyin. Bomba boşa gitmesin.
Geliyor arka tarafta geliyor.
Bomba çok önemli.
Bak sol taraf yığılıyor he. Sol taraf.
Sola atıyorum bomba, atıyorum. Yılsınlar, bir tane daha atacağım. Attım.
<laughs> Amına koyayım patladı ya. Neyse.
Tamam.
Mermi bitti.
Mermi bittiyse gel içeriden yenile.
Aha. Bitti bitti. Geldi lavuk. Kolay yaptı işte.
Ne yapıyor lan bu?
Yani amma
Nereye gidiyor bu?
Daha ne arıyorsun?
size amına koyayım. Nereye gittim ya?
<laughs> Burada burada gel gel şuradan
Gelsene oğlum.
Ya salak herif ya.
gel. Şuradan <laughs> yukarı bak.
Ay amına koyayım ya.
Allah'ım ya Rabbim, sen akıl sabır ver ya.
Ne- Hangi ara çıktınız oraya amına koyayım?
Gel.
İşte arkadaşlar Güney Afrika'da bir yaban eşeği bu şekilde doğada geziyor.
<laughs> Afrika yaban eşeği ya.
Burada mı koşuyorduk?
Evet.
Tamam.
Eyvallah. Burada değil, burada değil.
Burada değilmiş, tamam.
Bana silah. Bana silah.
Hangi oynayacaktık da sen de.
Daha senin silahın niye kötü?
Burada shotgun var. Aha
Oğlum taramalı istiyorum. Taramalı. Amına koyacağım bu silahı.
Üf, shotgun'ı kes.
Bok gibi ya.
Aa, gaz kesmeli yere geldik.
Sikerim.
Oğlum biz İbo'nun karakterden alsak mükemmel olur. Herkes taretli.
Ben geleceği görüp almışım kardeşim doğru karakteri.
Şöyle bir bomba.
Götümüzü yiyelim arkadaşlar, götümüzü yiyelim.
Ama şöyle bir sıkıntımız var. Şey çok çıkmıyor Talha. Özel yetenek çantası çok çıkmıyor.
Arkaya ben bakıyorum.
Herkese yetmez yani.
İn aşağı, arka bende.
İnemiyoruz ki.
Sikeyim sikeyim.
Oh oh çık çık.
Ah! Çıkalım.
<laughs> Enayiler atladı.
Aşağıda kalın.
Enayiler atladı.
Ben de şimdi onu yok edecek. Pompalı var.
Bekle keseceğim onu bak.
Vur şunu vur. Lan bana vuruyor. Delireceğim.
Ölmüyor.
Bir can bıraktı bende.
Al lan şunu. Kaç oradan.
Öldü öldü. Adam
Bir canım kaldı. Kim attı o bombaları?
ben at
Bir canım kaldı. Bir.
dedim en azından <laughs> ayı öldü.
Gelenleri kes.
Neymiş bu amına koyayım?
Söylemem ya.
He, anahtar bırakacağız.
Dolu dolu <laughs> arkan dolu daha.
Ne oluyor oğlum? Ya dayı siktir git. Şimdi söylüp bana.
Al şunu alalım.
Enfekte etti yine beni ya. Beyler beni korumanız lazım.
Nasıl koruyacağız kardeşim? Biz bekliyoruz senden biz.
Eyvah burada doldu.
Ya bir daha enfekte etti.
İbo geliyor.
Bir daha etti. Dönüşeceğim.
Şey var, ayı var ayı.
Ya sikim.
Ben dönüştüm.
Maalesef, maalesef yapacağımız bir şey yok.
Seni öldürmek zorunda mıyız şu an?
Yok.
elli saniye değil mi zaten ya?
elli saniye.
Olması.
Yo bize saldırıyor.
Öldür öldür öldür.
K kart buldum ha. Buldum buldum K kart.
Tükürükçüyü öldür. Tükürükçü ne iğrenç bir şey ya. Desinfekt yaparken ölüyorsun.
Mervan. İbo kaç saniye var?
yirmi sekiz.
İbo gelince.
Beyler burada dolu doldu.
Oğlum sen niye oraya koşuyorsun? Bir tarafınızı alın da açılabilelim. Yere bırak.
Şöyle bir el bombası attım.
Bence bu daha geç olmadan yakın dövüş şeyini alsın.
Neyle?
Daha yazgan helal.
Glider mıydı? Neydi bir tane yakın dövüş kasan. Geldim.
O doğdu mu lan?
Geldim.
Arkan. Arkana bak, arkana bak.
Lan geldi.
Dev gelmiş, dev dev. Dev gelmiş.
Lan sikim.
Kaçın.
Omuz attı bana.
Oğlum.
üç üç silah yok mu?
Bomba attım ona.
üç kimse de öleceğiz galiba.
Bomba atıyorum.
Ölüyorum amına koyayım. Bana kim sıkıyor?
Çok sıkıştık burada.
Çok kişi geldiler.
Sıkıştık, düştük beyler, düştük. Düşme düşme düşme, bir kişi daha.
Körük, körük bir şey attım. Her yerim yemyeşil.
Allah kaç, cam bas kendine amına koyayım.
Allahu Ekber.
Aşağıda zehir var mı?
Aşağı inme, aşağı inme, aşağı.
Öldü ki dayı geldi oraya.
Dayı sikti beni ya.
Dayıyı kitelemen lazım. Sağdan devam et, sağdan devam et.
Öl ya öl.
Üfürükçü geldi bak, üfürükçü.
Öyle soldan çık, soldan çık, bizi kurtar. Kaç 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 soldan.
Öldürdüm, dur.
Ben sen kendini kaldırma gibi bir şey yok mu ya?
Yok yok, ben kendimi kaldırdım.
Soldayız ha.
Gel, geldim geldim geldim.
Skill açılmadı ya. Fullemediğim için açılmamış olabilir.
Çok yoruldum. Kim?
Lan
Büyük takım tecrübesi yok, yapamaz dediler. Rakiplerinin kadrosu daha iyi, bu işi götüremez dediler.
biri ölecek. Sağda sağda.
Ölmez ölmez.
Sağdaki.
Sağ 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 sağ. Ben de ölüyorum ki amına.
Oo, son saniye var ya. Uf.
Ya, ya bu silah ya gibi ya.
Aslan.
Bana silah versin artık.
Pompalıyı da beğenmedim ya. üç mermisi var. Zehire inip kart arayacağız değil mi? Evet, zehire inip kart arayacağız.
Beyler götünüzü kollayın.
Abicim can yok ki. Sıçarız.
Herkes bir merdiveni tutsun.
Can yok zaten, köpek oluyor.
Merdivenden inip çıkalım direkt. Ben iniyorum buradan.
En ya bu kim? Şerefsiz. En yakın merdivene indim.
İniyorsun da aşağısı zehir değil mi?
Çıkacağız işte, zehirlenmeden çıkıyoruz.
Bakacaksın çıkacaksın. Çıktım ben.
Diğer merdivenlerden inin bakın. Bak sağ taraf.
Bir de karşı merdiven var değil mi?
Ya Talha senin burada ne işin var?
Ya çok da sikim.
<laughs> Daha diğer merdiveni tut. Daha da aynı şeyi yapıyor şu an.
Ben zaten, ben zaten buradayım ha.
Hiçbir şey anlamadım. Ya ananı sikerim şimdi senin. Amına kodumu. Cam basacağım. Bir dur. Kalk çocuğu.
Herkes bir merdiven tutuyor.
Bulamadınız mı?
Buldum buldum.
Tamam. Gel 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 gel.
Öleceğim amına. Kuşlar geliyor kuşlar. Atans kuşlar.
İn aşağı in in in.
Lan bu yeli.
Oo.
Oo shit bro. Lan ne oluyor boyu? Lan dayı geldi. Ya yardım yardım.
Kaç.
Kaçalım kaçalım.
Yardım amına koy.
Benim yanımdaki kaçalım kaçalım.
Beni al.
Tamam kaç. Kaç kaç
Amına
Mert koş.
kaç.
kaç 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 aşağı aşağı. Aşağı mı?
Halaslık.
Öbür taraftan kaç.
Amına çakarım. Gir gir amına koyayım. Aa!
Beni bekleyin. Kapat kapıyı, kapat.
Oo, dayı beni bana omuzu çaktı beyler.
Şimdi Ran'a geldik, tam burada koşacağız.
Ölüyordum.
Canlara bak ya. Kafayı yersin amına koyayım.
Koşacağız da.
Canımız da yok.
Benim
Geçici can basar herkese.
Ben
Bir tane var oğlum.
benim benim bir canım bile yok. Aa oğlum burada bir, bir, bir ton loot var, cam var.
Talaya
Açamıyoruz bu kapıyı geri.
Nerede var?
Solda.
Aa, almadık.
Sol taraf dolu ya.
oyun, oyun bize bunu yapın diyormuş, biz yapmadık.
Harbiden ha.
Koşun hadi koş. Durmak yok, tamam mı? Yani Duran'ı bırakacağız mecbur.
Duran, Duran ölür.
Duran ölüm.
Cam varsa dururum amına koyayım.
Açık söyleyeyim.
Lan can basmaya fırsatını alamayacak ki.
Hiçbir sikim yok oğlum. Var da bir şey. Ananı sikeyim.
ya vay amına koyayım ya. Mermi de
Vallahi cam buldum.
ben tabii.
Koş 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 koş.
Alın sikip.
F'ye basmaya bile durma.
Benim arkamda bana vuruyor ki amına koyayım yani.
F'ye bas F.
Yetişemediniz.
Yetiştik oğlum.
Sikerim sikerim seni. Oy, oy.
Ananı sikeyim. Öleceğim galiba arkadaşlar.
Çabuk çabuk.
Girme.
Ben öleceğim. Ben de.
Gir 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 gir.
Gir gir gir, bekleme gir.
Ah!
Kim geçerse artık.
Lan kırk duvara girmiş.
Patlattım burayı.
İçeride düştü.
Sıkıntı yok.
Bir saniye.
Sikeyim. Ölüyorum onu.
Kapat şu kapıyı.
Şu
Kapat kapat.
Ulan kapatıyormuş.
kapıya bas, kapıya bas.
Kapıyı nasıl kapatacağız?
Efe niye kapatmıyor bu kapıyı?
Ayı geldi, ayı geldi.
Tank geldi, dayı geldi.
Lan daha iyi gelme. Gelme.
<laughs> Açıyordu her şeyin özeti ama.
Oh. Oh be.
Sen de ölen.
Orası çocuk seni siktir amına koyayım.
Ya sikeceğim beyler. Vallahi sikeceğim bak canım sıkıldı. Heh silah.
<laughs> Aa burada bir şey var, kit var, gelin.
Aa, aldım onu.
Solda solda kit, bir sürü kit var.
Silah aldım.
Ben sana söyleyeyim, demedi deme.
Bu ne oğlum?
Vur şunları vur. Geliyorlar bir yerden. Geliyor geliyor geliyor. Vur şunu vur.
Lan nasıl vuracağım?
Vur şuna lan vur vur oğlum bildiğin vur.
Lan şeyler geliyor, zombiler atlıyor.
Ananı sik- Açın lan ananızı. Ananı sikeyim.
Ayı geldi, ayı geldi, geçmiş olsun. Hepinize geçmiş.
Öldük.
Patladım.
Öldük ki tüm can boşa gitti.
Patladım. Patladım oğlum.
Falan götünü duvara ver.
Biz abi nereye atlayacağız ya?
Götünü duvara.
Daha yakına vuramıyorsan bıçak at feyle.
Kim vuruyor beni?
Ölmemiş mi lan o?
Sakın şeye basmayın, sağdaki şeye basmayın, başlatmayın. Bir kurulalım abi. Taret maret koy.
Machine gun.
Can şey yok mu mermi yenileme? Ha bak.
Ayı ayı ayı. Ayı Mert'in önünde. Mert A F K. Cık, oğlum Mert ne yapıyor ya?
Vurdum.
Burada kullanılmalı machine gun var.
Amına koyayım.
Bir dakika abi.
Kullanır biri.
Bakayım nerede?
üç level mi o silah? Aha üç level machine gun.
Assault bak üç level pompalı var. Güçlüdür.
Tamam iyi.
Burada kit var. Dağın. Canın yok, gel al.
Şu mu?
Battlefield bilmem. İnternetten aldım yok. Açamadım.
Tasuhan kim oğlum? Mert düştü, interneti gitti herhalde yine.
Ay söveceğim şimdi.
Hayır bro.
Bu bot herhalde.
Lan can yok ya.
Aşağı atlama.
Bu benim can almış Allah'ım delire.
Tamam ben.
Dağın hazırlık yap.
O ne oğlum, önümüzde spawn oldu.
Bir, bir adet canım var. Bir adet. Bir adet.
Bundan bir şeyler düşecek gibi.
Beyler köprüye gelin yine.
O Mert düştü ki.
Ben niye düştüm o zaman?
Köprüye gel, köprüye gel.
Sana ne oldu Mert yine ya? Senin yerine bot geldi bir de.
Ya benim nokta
Bunlar nereye tırmanacak? Lan. Ananı. Taretler mal mal yerlere vuruyor ya. Kafayı yeriz.
Bir şey olmaz. Aa bir şey geliyor. Evet Talha sağ üstte.
Vallahi taretler sağ olsun.
Biz.
Daha şu tareti kullanabilirsin ha.
Kullanabiliyor muyum lan?
Evet.
Kullanma kullanma bırak. Taret otomatik vuruyor.
Neyse olsun.
Hayır hayır. Benim arkamdaki otomatik değil.
Ha, arkadaki mi? Dur kullanayım bakayım.
Kullanamıyorum. Ha tamam şimdi.
Oğlum harbi kullanıyormuş ama.
Çok kullanma.
Feniko.
Kırmızı olunca bırak.
Beyler burayı görüyor musun?
Zırs.
Gel gel. Gel gel buraya bir bak.
Nereye bakıyoruz?
Aa burada. Bombası olan varsa alsın şuraya.
Lan yok hepsi.
Aa. La öldüm amına.
Ne oldu oğlum?
Lan ne oldu?
Driver'ı kestiler.
Buraya.